Özellikle bu tip potansiyel oyuncularda, genç oyuncularda Şampiyonlar Ligi'nde sergiledikleri performans çok belirleyici oluyor. Avrupa'nın elit kulüpleri tabii ki bu tip turnuvalarda sergiledikleri performansı baz alıyorlar ki Sacha Boey deyim yerindeyse istikrarlı çıkışının yanı sıra Bayern karşısında oynadığı futbolla Alman devine transfer yapmıştı. Bugün de benzer bir tablo yakın gelecekte Singo ile alakalı yaşanabilir. Özellikle Liverpool maçında Singo çok farklı bir performans ortaya koymuştu ve İngiliz devinin de Singo'yu radarına aldığını çok net bir şekilde futbol dünyasındaki birçok isim dile getiriyor. Yakın zamanda da Singo Liverpool hamlesi olursa sürpriz olmayacak.
Ki daha önce zaten Everton, Newcastle gibi kulüpler de istemişti.
Ama tabii Singo'da serbest kalma bedeli var. Kadrosuna katacak olan kulüp herhangi bir bonservis pazarlığına girmeden 60 milyon euroyu yatırıp Galatasaray Kulübü'ne Singo'yu kadrosuna katabilecek.